Yepyeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Yeni Foça'dayız ve kayınbiraderimin evine misafir olduk. Bugün Yeni Foça'dan güzel görüntüler vermeye çalışacağım size. Yeni bir video, yeni bir gün, iyi eğlenceler, iyi seyirler. Evet, bugün size Yeni Foça'dan sesleniyoruz sevgili dostlar. Bugün kano ile çıkacağız. Şöyle kanomuzu yükledik arabanın üstüne. Bakalım bu kano keyfi nasıldır? Nasıldır Pınar? <laughs> Ama sen o zevki tadamayacaksın, gelmiyorsun çünkü. Evet, bugün kano ile çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Bugün misafiriz ve olayları akışına bırakıyoruz. Tamamen spontane bir video. Bakalım görelim hep beraber. Evet sevgili dostlar, bu hafta Yeni Foça sahildeyiz. Teknemizi getirmedik. Misafir olarak geldik. O yüzden biraz etrafı size göstereyim. Burası nasıl bir yer? Sizler de görün. Yeni Foça. Evet, Yeni Foça sahilde böyle bir yer arkadaşlar. Burada da aynı şekil İnsanlar denize giriyor. Bizimkiler de oradalar, el sallıyorlar. Burada da Alarga'da tekneler var. Burası sığ bir bölge. Bir de insanlar burada yüzdüğü için buraya tekne girmiyor. Zaten duba çekmişler. Burada da bir tekne indirme yeri var ama şöyle göstereyim. Toprak. Toprak bir indirme yeri var arkadaşlar. Her yerde olduğu gibi burada da bir sıkıntı var yani. Şöyle toprak bir indirme yeri yapmışlar. Yani belediyelerden izleyen varsa bu konuya bir el atmalarını rica ediyorum lütfen. Yani şu deniz kıyısı olan yerlerde indirme rampası şart. Yani burası buranın faydası için. Buraya adam İzmir'den gelecek, başka bir yerden gelecek, tekne indirecek, alışveriş yapacak. Yani buranın geliri için ve gelişmesi için çok faydalı bence. Şu tekne indirme yeri gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Evet, Yeni Foça sahildeyiz. Birazdan kanoyla gezeceğiz.
Evet dostlar, şu an kanodayız. Kanoda keyif yapıyoruz biraz. Kanoyla geziyoruz. Yeni Foça'da, Yeni Foça sahildeyiz. Vallahi işte böyle bir değişik bir konsept oldu bugün de. Şimdi bir tane tekne var şurada, onu göstereceğim size arkadaşlar. R-Marine. Bunu ben daha önce de görmüştüm. Sıcak suda görmüştüm. Hemen onu göstereyim. Çok hoşuma gitti. Beğendiğim teknelerden bir tanesi.
Evet, bakın arkadaşlar, şu R-Marine diye geçiyor. Bunu inceledim. Bu 9000 euro falanmış bugünkü fiyatı. Kameralı bir tekne. Güzel, hoşuma gitti benim. Beğendiğim bir model yani. Bordosu yüksek, içi geniş, şık bir tekne. R-Marine. Ve şu an gördüğünüz gibi Alarga'dayız. Teknelerin arasında kanomuzla geziyoruz. Bugün de böyle oldu arkadaşlar. Bakalım biraz gezelim. Burada bir tane de Via bot var arkadaşlar. İşte suda durduğu zaman altı ne oluyor görüyorsunuz teknenin.
Hava bugün hafiften bulutlu ama çok sıcak arkadaşlar. Bulutun olması bir yerde iyi şu an. Niye? Çünkü güzel gölge oluyor. Abimiz de sörf yapıyor. Kolay gelsin. Duymadı. Sörfçüler de var burada. Rüzgardan faydalanıyorlar. Hafif rüzgar esiyor. Çok şiddetli bir rüzgar yok. Evet. Hemen şu karşıda da Ali Ağa Rafineri var arkadaşlar. Yeni Foça, bak şurada. Yeni Foça Ali Ağa Rafineri ile karşı karşıya. Evet, burada da hemen Migros var. Migros'un da hemen az ilerisinde arkadaşımızın yazlığı var. Celal izliyorsan selamlar kardeşim. Evet, Celal ve Aysun. Sevgili Celal ve Aysun izliyorsanız sizin oradayız. Selamlar. Şu an yoksunuz orada biliyoruz ama buradan bir selam gönderelim dedik.
Çağla. Tamam, bak Çağla'yı çekiyorum. Evet, ben de biraz kürek çekeyim.
Evet, su gene güzel arkadaşlar. Çok güzel bir su var. Evet, şöyle malzemelerimiz de burada. Kameramız. <clears throat> Tadını çıkarıyoruz. Anı yaşıyoruz arkadaşlar. Sizlere de güzel görüntüler vermeye çalışıyorum. Bu arada videoyu beğenirseniz, kanala abone olursanız çok sevinirim.
Evet, şimdi yolcu değişikliği yaptım. Hatun'u aldım. Çocukları bıraktık, Hatun'u aldık.
Baktık kürek çekemiyorlar.
Şu an evet, bunu yalnız durdurayım da müzikten telif yemeyelim. Sırf sağa çek şu an. Sırf sağa çek. Sağ. Evet. Evet, şu an kano ile gezimiz devam ediyor. Aferin Hatun, devam et. Aferin. He? Yoruldun mu?
Yoruldum.
Daha dur, dakika bir gol bir.
Keep it inside. Here we go, we go, we go. And let the roller coaster ride begin. Here we go, we go, we go.
<laughs> Evet, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Aferin. Harikasın. Evet. Devam.
Evet, bakkala gittim, alışveriş yaptım. Biraz bir şeyler aldım. Vallahi burası güzel, hareketli. Evet, şöyle göstereyim.
Ortalık oldukça hareketli arkadaşlar. Devam. Evet, kuşları besliyorum şimdi. Al bakalım. Alın bakalım. <laughs> Çiğdem yiyorlar arkadaşlar. Alın bakalım. Al. <laughs> Çok tatlısınız ya. Al. Hop. <laughs> Evet, bir arkadaşlar geldi, şimdi tekneyi indiriyorlar. Hemen çekelim. Evet, 30 beygir Suzuki ile beraber 4.70 olabilir bu tekne arkadaşlar. Ya 4.50 ya 4.70. Çekiyorum ama. Tamam. Evet, burada da bir görelim bakalım nasıl indiriyorlar. Vallahi helal olsun, yarışsa bak sen. Ama çok dik değil burası ya. Çok dik olmadığı için rahat iner. Zemin de sert. Gel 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 gel. Yeter. Evet. Evet, şimdi biraz da eve geldik arkadaşlar. Biraz da evde keyif yapalım diyoruz. Şöyle havuza gireceğiz birazdan. Evet, ne yapıyorsunuz? Keyifler yerinde mi? Oo, şunlara bak. Evet, şöyle bir yerdeyiz. Kayınbiraderimin evindeyiz. Ben de şimdi biraz gireyim. Biraz da buradayız. Geliyorum.
Evet, biraz da size şöyle manzarayı göstereyim dostlar. Yeni Foça. Yeni Foça böyle bir yer. Burası Burunucu. Şu an Burunucu'ndayız. Gayet güzel, yukarıdan görüyoruz körfezi. Yeni Foça körfezini. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer de tam Ali Ağa Rafinerisi arkadaşlar. Burası da Yeni Foça Körfezi. Ya da Ali Ağa Körfezi. Evet. Gayet güzel. Şurada da şunu da göstermek istiyorum size. Atatürk'ün portresi var arkadaşlar. Tam şurada yukarıda. Bayrakla beraber. Evet. Evet dostlar, şöyle evde 4 tane de ponçik var. İzmir, Gece, Çakıl, Badem. 4 taneler. 4 tane golden. Hepsi birbirinden tatlı bunların.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsunuz çocuklar? He?
Evet, 4 tane, 4. Çağla, Allah sabır versin sana diyorum. Başka bir şey demiyorum. Allah'ım Allah'ım. Gel. Allah'ım çok güzelsiniz ya. 4 tane golden. Evet arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız ya? <laughs> Bir tane de içeride toprak var. Onu da göstereyim.
Evet, bu da toprak. Allah!
Bundan beraber 5 tane. Ne var çocuklar? Ne istiyorsunuz çocuklar? He? <laughs> Terliğimi verir misiniz? Terliğim düştü. Gel Topik. Gel. Yat, yat, yat seveyim seni. Yat seveyim seni. Yat seveyim seni. Yat, yat seveyim seni. Yat, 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 yat. <laughs> Topik. Topik, meşhur ediyorum seni. Dostlar, şimdi Yeni Foça'da nereye geldik Çağla?
Sevgi Pazarı, takıcıların olduğu yere.
Sevgi Pazarı'na, takıcıların olduğu yere gelmişiz arkadaşlar. Şimdi size orayı da göstereceğim. Bu arada Çağla eşimin abisinin kızı. Yani benim kayınbiraderim oluyor.
<laughs> Benim eniştem oluyorsun.
Kayınbirader değil mi benim şey? Evet, kayınbirader. Kayınbiraderimin kızı. <laughs> Yani şimdi gezmeye devam. Gece pazarında takıcıların olduğu yere geldik. Yeni Foça'dayız.
Evet, burada küçük küçük standlar var arkadaşlar böyle. Herkes bir şeyler satıyor. El örgüsü, çantalar, işte takılar, oyuncaklar, her şey var. Buraya gelip böyle alışveriş yapabiliyorsunuz. Çok güzel şeyler var. Çok şirin bir kafe var burada. Dikkatimi çekti. Burayı da çekmek istedim. İsmi neymiş? Şimal Kafe. Çok şirin, sempatik, güzel bir kafe var arkadaşlar. Evet, Ahmet'le Görkem'e de denk geldik burada arkadaşlar. Onlarda da şöyle binlik TGB var. Hemen ayaküstü bir sohbet ettik. Hadi takipte kalın, görüşürüz. Motorcu motorcu her yerde buluyor. Yeni Foça sahildeyiz dostlar. Yeni Foça sahilde de bu şekilde hemen sol tarafımız gördüğünüz gibi sahil, plaj, kumsal. Arada bir yürüyüş yolu var. Sağ tarafta da kafeler falan var bu şekilde. Restoranlar, kafeler var. Buralarda akşamları oturup gezip yemek yiyip bir şeyler içebiliyorsunuz. Sahil boyu bu şekilde. Çekmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu eski Foça ve yeni Foça'da bu taş evlerden çok var. Eski Rum evleri, eski taş evlerden var böyle. Bunlar zamanla tabi biraz restore edilip aynı zamanda bazıları böyle kafe, restoran gibi yerlere dönüştürülmüş. Tabi orijinalliği bozulmadan. Evet, bizimkiler de el sallıyorlar. Foça sokaklarında bu taş evlere çok rastlayabilirsiniz. Çok güzel görseli var. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar yazın serin, kışın sıcak tutuyor bu taşlar. Özelliği bu. Şimdi ara sokaklara daldım. Burada da evler aynı şekilde. Bunlar sit alanında arkadaşlar, koruma altında. Görmüş olduğunuz gibi her köşede bu tarihi evlerden, taş evlerden bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Gerçekten çok şık ve harika görünüyor arkadaşlar. Mükemmel.
Burada da bir park var. İnsanların oturup dinlenmesi için güzel bir yer yapmışlar. Sahil kenarında bisiklet yolu falan var arkadaşlar. Aynı zamanda deniz kıyısında da böyle güzel güzel yerler yapmışlar. İnsanlar oturup denizi seyretsinler diye. Şurası balıkçı barınağı. Şöyle biraz kenarıya doğru gidelim. Şurada yukarıda da bir Atatürk'ün, daha önce göstermiştim, gene göstereyim. Biraz karanlık ama. Evet, su cam gibi berrak ve parlak. <clears throat> Evet dostlar. Yeni Foça böyle bir yer işte. Bilmeyenler için, uzak yerde olanlar için göstermiş olalım sizlere. Evet dostlar, şimdi yine Yeni Foça sokaklarında bir yere girdik. Burada da tarihi Rum evleri var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tarihi bir hamam. Allah sen ne güzelsin ya. Sen ne güzelsin ya. Tarihi evler arkadaşlar. Burada bir tane de restore edilmiş eski Rum evi görüyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çok güzel görünüyor. Ama dediğim gibi evet, ahşap yapsaymış iyiymiş. Şimdi size tarihle teknolojinin birleşimini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Bu tarih. Buyurun. Bu da teknoloji. Ya işte böyle. Evet, daha da güzel bir görüntü göstereyim size dostlar. Bakın. Şu güzelliğe bakın. Harika. Şimdi farklı bir noktaya geldik. Burada da güzel bir yüzülecek bir yer var. Ama buranın dibi kayalık ve taşlık olduğu için ben de şöyle paletleri ve gözlüğü aldım. Bir su altına bakayım neler var neler yok. Şimdi yukarıdan da orayı göstereyim size. Harika bir nokta dostlar. Yeni Foça'dayız. Devam. Burada denize girilebiliyor mu? Evet, girilebiliyor ama biraz kayalık ve taşlık. Ben de o yüzden su altı kamerasını aldım, paletleri aldım, gözlüğü aldım. Şimdi birazdan buraya girip bir bakacağım içeride neler var neler yok. Hep beraber göreceğiz bakalım inşallah. Böyle bir yer.
Çok güzel su altı görüntüleri aldım. Yani bir tane kiloluk bir tane kefal geldi, yanıma geldi. 360 derece kefalle beraber döndük, kamerayla beraber. Şimdi de yan koya doğru gidiyorum arkadaşlar. Yan koyu göstereceğim size. Biraz da oraya bakalım. Güzel görüntüler var. Evet, burada da tekneler var dostlar. Burada da bir girinti var, koy var. Şöyle güzel görüntüler var burada da. Burada da arkadaşlar denize giriyorlar. Bir tekne daha geldi. 8-10 tane tekne var burada. Burası da rüzgara kapalı. Su güzel, durgun.
Evet abi, senden de bir bilgi alabilir miyiz? Neresi burası?
Alman koyu dediğimiz yer.
Hayır, burası arka koy.
Alman koyu.
Arka koy da diyebiliriz.
Arka koy, Alman koyu mu diye geçiyor.
Biz Alman koyu olarak biliyoruz. Herkes farklı diyebiliyor yani.
Var var. O var ya.
Evet sevgili dostlar. Günü bitirdik. Şöyle bir güzel manzarayla günü bitirdik. Evet arkadaşlar, bir videonun da böylece sonuna geldik. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.